Açmıyoruz Yasemin Hanım, bekliyoruz.
Tamam, pembe bir kağıt gördüm. <laughs>
Canım şeflerim, yeni stüdyodaki ilk Kaça Olsa Yersin'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Artık stüdyomuzun terası da var. İçeride güzel ışıklarımız.
Evet.
Hazırız gayet yepyeni çekimlere. Sevgili izleyicilerimiz, farkındaysanız bugün zarflar önlerinde. Çünkü anımsayanlar olacaktır. Sütlaç bölümünde benim bir sözelci olarak sorduğum sorunun cevabı hatalıymış ve bunu bazı değerli izleyicilerimiz fark ettiler. Bir güzel beni linç ettiler. Çok da haklılar. Ferhat'ın tahmini kırk iki milyon metrik ton.
Evet.
Yasemin'in tahmini dört yüz yirmi beş milyon metrik ton. Ferhat'ın hakkını yemişiz. Resmen Ferhat Yasemin'den daha yakın bir tahmin yapmasına rağmen ben gidip cevabım yanlış olduğu için bütçeyi Yasemin'e vermek durumunda kalmışım.
Hiçbirimiz de fark etmemişiz bu arada bunu.
Yayında fark ettik bunu. Neyse işte stüdyo ötelendi vesaire <laughs> ve kaldı bugünkü çekime.
Hocam VAR'a gittik. Ben dedim acaba bir hata var mı diye.
Bugün yüksek bütçe Ferhat'ta. Baştan o yüzden ben bütçeleri verdim. Peki bütçelerin kime gideceği belliyse soruyu niye soruyoruz? Çünkü artık devasa stüdyomuzda iki mutfağımız var. Dolayısıyla hangi mutfağı kimin alacağı üzerine bir soru soracağım.
Makul soru. Makul.
Güzel, fark etmez.
Hatta şöyle yapalım mı? İsteyen istediği mutfağı seçme özgürlüğüne sahip olsun bundan sonra. Değişikliğe gidelim mi? Ne dersiniz?
Olur. Yani ben hiç fark etmez. Ben iki mutfağı da çok beğeniyorum aslında.
Evet, ben ikisini de çok severim.
Penaltı atışından önce kale seçimi gibi.
Tamam.
Yapabiliriz bunu.
Uyar mı?
Tamam, yazı tura atarız falan, taş kağıt makas.
Tamam.
<laughs>
Ülkemizden bir soru ilk defa ve ben rekorlara geri döndüm artık.
Haydi bakalım. Gene ben bilemiyorum o zaman zaten.
Yine ben de ufak atıyorum.
Sıkıntı yok.
iki bin on dört yılında Van'da gerçekleşen dünyanın en kalabalık kahvaltı sofrası rekoru denemesi kaç kişiyle kırılmıştır? yirmi saniye süreniz başladı. Son on.
Kafalar çiziyorum.
Süreniz doldu. Cevaplardan önce helikopteri bir uğurlayalım.
Görüşürüz.
Alıyoruz cevapları.
Hoppa.
Oo!
Arada bir yüz bin kişi fark var.
Oo, sen
<laughs> Rakamlar benzer ama arada gerçekten fark var. Bir tarafta on iki bin altı yüz elli, bir tarafta yüz yirmi iki bin üç yüz kırk bir.
yüz yirmi iki bin üç yüz kırk bir.
seninki birazcık fazla geldi bana ya.
sekiz hariç tüm rakamlar diye böyle yazdım.
Aynen.
Arkadaşlar dünyanın en kalabalık kahvaltı sofrasındaki kişi sayısına en yakın tahmini yapan kişi bugün Yasemin sensin. Tebrikler.
Şaşırmadım.
Tam elli bir bin yedi yüz doksan üç.
Oo, ama ortasıymış yani biraz.
Hemen hemen evet.
Aslında seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz yazacaktım.
Evet. Evet.
sekizden vazgeçeyim derken yüz bin lira gittik. Bak sekiz gene kurtarıyormuş.
Bu sefer de evet sekiz kurtarıyor seni.
Daha önce A B D'de on sekiz bin dokuz yüz kırk bir kişiyle kırılmış ama Van halkımız sağ olsun işi halletmiş.
O nedir ya?
Ya çok fazla kişi yani baktığında.
Buradan Van'a selam gönderiyorsak bugün ne yapıyoruz peki? Kahvaltı yapıyoruz.
Evet.
Sizden Bugün sadece Van kahvaltısı değil.
Birer Van kahvaltısı.
Sizden bugün birinizden on T L'ye, birinizden yüz T L'ye kahvaltı konsepti istiyoruz.
Ben bakayım da yanlış konmasın hocam.
Wow, um, yani on lira Adana'da e, kolaylıkla <laughs> yapabilirdim ama İstanbul'da bilemiyorum.
Siz bir kişilik kahvaltı gibi düşünün.
Hı hı.
Ferhat'ın da bu işini zorlaştıran bir şey.
Evet.
Yasemin'in de bence işini oldukça zorlaştıran bir şey.
Ya kahvaltıyı ben seviyorum yani. Kahvaltı bizim işimiz.
Ben bir teneke peynir veriyorum. Yanına da ekmek.
Aynen.
Kanalca'da o kadar güzel kahvaltı içeriklerimiz var ki bir yenisini ekleyeceğimizi düşünüyorum. Tatmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Kolay gelsin diliyorum.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz biz alışverişe.
Peki görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye.
on liraya ne alacağım?
Yani kafamda bir şeyler canlandı diyebilirim. Senin var mı kafanda bir şeyler?
Şu anda hiç yok çünkü o bir kişilik dedi. Aslına bakarsan tabii biraz yani peynir, şarküteri falan diye düşünürsen yani yüz lira yetmeye de bilir bana.
Tabii yetmeyi de bilir yani. Alacağın şeylere peynir alırsan en pahalısını.
Aynen. Ya bir de bu bizim tadan arkadaşlar var ya, onlar şimdi her şeyi beğenmiyorlar.
Hmm. Evet ya, biraz
Böyle ama ben de azıcık alengirli bir şey yapmak istiyorum. <laughs> İçimde var gene bir şeyler. Bakacağız, bir malzemelere bakayım. Parama göre alışverişi tamamlayacağım.
güzel bir şeyler çıkarırız.
Erken saatlerde market epey boş. Bence istediğim malzemeleri hızlıca bulacağım gibi geliyor. Bazlamanın fiyatı nerede yazıyor acaba? Bir kişi istediği için bu yeterli olacaktır. Daha güzel bir şey bulabilir miyim diye bakıyorum. on beş lira hamburger ekmeği var, onu almam. Bunun fiyatını öğrenmeye çalışacağım önce. Bunun fiyatını biliyor musunuz acaba?
Şimdi on lirayla ne alınır? Dış ses yapıyor, cezasını ben çekiyorum. Biraz öyle oldu bu durum. Direkt aklıma ekmek hamuru geldi. Yani unu almak yedi sekiz lira en ucuzu. Belki de beş buçuğa da bulabilirim ama yok, olmuyor yani. Hiçbir şekilde olmuyor. O yüzden ekmek hamuru var mı soracağım burada, yoksa fırına gidip alacağım. Kesinlikle ekmek hamuruyla bir şey yapacağım. Geriye kalan parayla da üzerini tamamlayacağım kahvaltılık malzemelerle. Ekmek hamuru var mı? Hah, alabilir miyim bir tane?
yüz yetmiş beş lira dana füme kilosu var burada. Bir de şuradakilerin paketlerin fiyatına bakalım. iki yüz elli üç, yüz seksen dört.
Tek böyle açımlık peynirler, salamlar falan var ya, bir onların fiyatına bakacağım. Lor almak istemiyorum. Ben loru kullanmayacağım bugün.
Peyniri de paraya kıyalım. Aklımda böyle bir e, croque madame, croque monsieur gibi bir şey var ama biraz daha böyle yerel versiyonu var. Cheddar ne kadarmış? yirmi lira desek. Kaçtaydık? otuz sekiz elli sekiz. Hoppa. Yarısı gitti paranın.
Hindi füme daha güzel olur ya. iki doksan beşe onu alayım.
Tereyağı, ekmek, yumurta, peynir, et aldık. Şimdi yanına güzel bir sos gibi bir şey yapalım. yetmiş yedi buçuktayız aşağı yukarı. Sizce bana dış ses iki yemek kaşığı un verir mi vermez mi? Verir mi? Vermez. <laughs> O zaman beşamel için un almamız lazım.
Daha iki şey aldım, hesap etmeye başladım. bir elli artı. Hadi o üç liraydı. dört buçuk. Şimdi iki tane bundan alsam iki yetmiş eşittir yedi yirmi. Tamam. İki tane süzme peynir aldım. Ne kadar minnoş baksana.
Süt, tereyağı, un aldım, ekmek aldım, yumurta aldım, peynir aldım, et aldım, soğan, sarımsak, mango aldım, biraz da taze nane aldım. Şimdi gideyim ben kasaya ya. Sanki param arttı mı benim ya? Ne oldu? Bir şey oldu. Yanlış mı hesapladık bir yerde? İnciri azalamıyor muyuz? altı buçuk liralık incir. Bulunsun. Belki bunu kasada geri bırakırız. Şu an tam parayı hesaplayamadım. Her şey karıştı.
Aç kapa küçük peynirler ya, böyle bu kadar bu kadar parmak parmak kaşarlar. Şey alacağız daha. Gel. Önce dereotunu alayım. Ondan sonra düşünürüz onu.
Ucu ucuna hesap. Ben artık alışverişi bitirdim. Şimdi mutfağa geçiyorum.
Ee, her şey buraya kadardı. Dört parça. Olabilecek en iyi şey bu sanırım şu anda. Geçmiş olsun.
Yaptın mı alışverişini?
<laughs> O soruyu sana sormak lazım.
Hoppa!
Ben param, paramı verdim, aldım birkaç bir şey.
Enteresan ama bir yaratıcılık sağlayacakmışsın, sergileyecek miymişsin, miymişsin bilemedim.
Bakalım güzel bir şey çıkaracağıma inanıyorum. Yer olarak ben kendime yeni mutfağımızın bu köşesini seçiyorum. Sana bu tarafı veriyorum.
Neden?
E, biraz daha böyle zengin malzemelerim var. Bu tarafta daha güzel olur. Ben burada daha böyle basit bir e, mutfakta basit bir yemek yapmayı <laughs> planlıyorum.
Bence mutfak da gayet güzel ya. Peki hadi gel senin malzemelerine bakalım o zaman.
Hadi gel bakalım. Mayalanmış hamurum var, ekmek hamuru.
E, güzel, sen bayağı
Bayağı iki, iki tane ekmeğe denk geldi şu anda. Füme hindi aldım, dereotu aldım, süzme peyniri aldım.
muazzam. Ben dağıtmayayım madem karşıya gideceğim.
Ha evet.
Yumurta, cheddar, güzel dana fümem var, incir.
Oo.
Her kahvaltının olmazsa olmazı Türk kahvaltılarında asla sofralardan eksik olmayan mangomuz var.
Mango. Ya senin paran vardı, niye balı böyle aldın?
Bal var. Nerede param var ya? yirmi, otuz, elli, yetmiş, seksen, doksan derken ucu ucuna zor, zar zor yetiştirdim.
Ya. İncir biraz fazla. Bir şey mi yapacağım onu?
Yani yeriz. Yok bakacağım yani belki bir salataya kullanabilirim, sos yapabilirim. Var kafamda bir şeyler.
Sen yerine ben yerime.
Ben malzemelerimi çıkartayım, önümde dursunlar. Şöyle yapalım.
Kızartma yapacağım, bunu alayım. Kendi bıçağımı alacağım.
Ee, ne doğrayacaksın da bıçak alıyorsun ya?
Şimdi bak burası ana mutfak, tamam mı? Orayı bir yazlık gibi düşün. Şimdi ben yazlığıma gidiyorum.
Hı.
Yazlığımda burada kullandığım genel şeyleri oraya götürüyorum yani. Çok da şey yok. Orada gerçekten böyle hani burada kullanmadıklarımızı oraya almışız gibi olmuş birazcık.
Evet.
O yüzden ben bir iki bir şey alacağım kardeşim. Bir şey demedik ki.
Yasemin ben de geleceğim ya o tarafa. Çünkü neden? Silikon çırpıcılar o tarafta.
Ya bak ne oldu?
Ne oldu?
Yazlıkta kalmış.
Yazlığa bıraktık. Şunu alayım.
Şöyle açayım. Bir kaba alacağım. Biraz içine dereotu karıştıracağım hamurun. Kase almayı unutmuşum.
Niye buraya geliyorsam unum var benim.
Hemen alayım.
Ben parasını verip aldım değil mi? Oradan kullanırsak sonra sıkıntı olur.
Biraz hamura karıştıracağım bunu. Sonra yine biraz mayalanması için bekleteceğim.
Pişi tarzı bir kızartma yapacağım hamurdan. Dereotuyla karıştırdım biraz tat versin, direkt böyle ekmek hamuru yapmayayım diye. Süzme peynir ve hindi fümeyle biraz bir dolgu yapmayı düşünüyorum içerisine.
Bir daha.
Ya o şekilde kızartacağım ya da kızarttıktan sonra içerisine dolgu yapacağım. Ee, boyutunda karar veremedim. Ya küçük küçük yapacağım ya büyük büyük. Birazcık onu düşüneceğim bu biraz mayalanırken. Yumurtam olsaydı keşke yumurta alsaydım ama olmadı. Böyle. Hamur hızlı mayalansın diye fırını elli dereceye getirdim. Şimdi hamurun üzerini bir bez kapattım. Bu ısıyla daha böyle hızlı bir şekilde mayalanacak. Biraz herhalde bir yirmi dakikada falan olur. Ferhat, benim ekmek hamurum mayalanırken böyle bir geleyim de sohbet edeyim dedim.
Evet.
Çünkü kahvaltılık hakkında söyleyecek çok şey var.
İyi gel gel. Bir de oradan oraya ben seni duymuyorum. Bir şeyler söylüyorsun da ne söylüyorsun hiç duyamıyorum.
Öyle mi? <laughs> İçime, içime içime konuşuyorum. Şimdi e, ben seni biliyorum normalde ama senin kahvaltı alışkanlığın ne?
Evet. Benim kahvaltı alışkanlığım sıfır.
Aynen, benim de sıfır. Şöyle sıfır ama anlatalım. Kahve. Bizim kahvaltımız kahve.
Evet.
Bol kahve içiyoruz. Öğlen yersek yiyoruz gibi ama kahvaltı kısmını böyle geçiştiriyoruz.
Ben yemek gibi kahvaltıları daha çok seviyorum yani.
Heh, tam oraya gelecektim. Akşam yemeğinde kahvaltı en sevdiklerimden.
Ha öyle değil. Ben mesela sabahları işte Adana'da nasıl ciğer, köftedir, kebaptır.
Ha, ha.
Yani ben mesela sabah onlara karşı değilim. Aksine böyle sadece ekmek, peynir, domates bana çok şey geliyor. Yani zayıf geliyor.
Benim mesela ben böyle akşam işte menemen yapayım, ne bileyim kıymalı yumurta olsun böyle yanına ekmek, domates.
Hmm.
Tabii ki öyle domates, peynir bende de çok yok yani o alışkanlık. Yani kahve bizim kahvaltımız. Hemen şuralardan bir yerden tıklayıp kahvaltıyla ilgili olan e, bütün tarifleri görebilirsiniz.
Yasemin ve kahvaltılıkları. Evet.
Gerçekten inanılmaz farklı tarifler de var içinde.
Hocam benim de var ya tariflerim kahvaltı ile ilgili.
Pişi bu arada zaten best.
Yani.
Yani böyle Netflix and chill yaparken e, böyle night'ların olmuyor mu öyle night'ların?
Ha. Tabii tabii benim de öyle bazen binging akşamlarım oluyor. Özellikle junk food'la beslendiğim çok akşam var.
Scrambled egg olsun, um, menemen olsun.
O sabahları tabii. Menemen, o en sevdiğim o menemen. Şimdi menemen ayrı bir kadro. O şeye girmez o.
Um, breakfast'ta başka ne oluyor ki?
Ee,
Egg, honey?
siz nasıl diyor? Honey olur, honey de olur.
Yok, bizden çıkmıyor yani, bizden olmuyor.
Ya bizde olmuyor ya, gerçekten olmuyor.
Bizde böyle yumurtayı basacaksın, ekmeği basacaksın akşamları böyle. Öyle konuşuyoruz biz. Ne yapalım, olmuyor bizden.
Mango?
Ama mango kesiyoruz.
Yani ben mangosuz bir Türk kahvaltısı düşünemiyorum.
<laughs> Ucundan bir tane versene ya.
Ee, sarımsaklı ve soğanlıyı böyle yiyeceğim dersen vereyim.
Ay yok istemem, tamam.
Chutney yapıyorum. Yani chutney diye duyuyoruz ama chutney'dir orijinali. Genelde meyvelerin tuzlu bir şekilde soğanla, sarımsakla pişmesi. Birazcık şeker de ekleyebilirsiniz. Ben bal ekleyeceğim piştikten sonra. Bolca baharat tabii ki. Soğan, sarımsak, bolca baharat. İçerisinde kişniş, zencefil, zerdeçal, birazcık da tuzla beraber bir de toz kırmızı biber koydum.
Madame Croque.
Yanına da ne Madame Croque ne e, Madame Monsieur.
Like Madame Croque. Monsieur.
Yok e, şey Croque Madame ya da Croque Monsieur değil. Bu birazcık Croque Ferhat gibi bir şey herhalde yani. Evet, benim sosum hazır.
Bence güzel isim.
Evet, mangolarımızı atalım. Mangolar yumuşayacak. Belki birazcık su da ekleyebilirim.
Hindi füme etini böyle minik minik küpler halinde doğrayacağım. Birazcık baharatlarla böyle tavada biraz kavuracağım. Ondan sonra soğuttuktan sonra süzme peynirle karıştıracağım.
Ufak da bir acı istiyor içerisine. Pul biber atacağım. Çok değil. Yemek yapmak böyle bir şey. İşte baharatlarla ne kadar oynarsanız aslında lezzetleri o kadar derinleştiriyorsunuz. Türk televizyonlarında yapılmış tek ve gerçek chutney'i burada bulabilirsiniz.
Ama YouTube'da bulabilirsiniz.
Yani genelde kandırıyorlar sizi. Chutney böyle bir şey. Hmm. Bal da gelecek en son. Biraz soğusun.
Senin taklidini yapayım mı?
Yap bakayım.
Hmm.
Dur, daha o kadar değil ya. Bak bu böyle olacak. Hmm, daha ağzına girmeyecek. Ağzına girmeden. Hmm. Hmm. Aslında güzel Avrupa bir kahvaltıyı Asya ile füzyonlayıp Türkiye'den İstanbul stüdyolarında Yemek nokta com'da az sonra seyirciyle.
Türkiye'den
Sence tek kat yapıp böyle bol peynirli, böyle dev gibi içinden çok mu aksın? Şöyle üç kat mı olsun?
bence üç kat olsun, namı yürüsün.
Namın yürüsün dedi. Seni mi kıracağız?
Yani. Oo, süper.
Pürmüzlediğim incirlerin üzerine biraz bal koydum. Kalanını da chutney'nin içerisine ekleyip karıştıracağım.
Oh! Mis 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 mis. İşimizin üzerine çıtır çıtır misler gibi yayıyoruz. Üzerine şunu şöyle.
seksen lira. Bitti. Bu kadar. Ben gideyim Ferhat'ın yanına o zaman. Hazır mısın?
Gel gel.
Tatam. Vay.
Vay.
Vay. Ay dur şu.
Hadi bakalım.
Vereyim şu kenarını da. Yalnız bunlar ne kahvaltı. Yani yumurta sende var. Bak o iyi. Sen iki yüz liraya oynuyorsun tabağa. Bu, bu bir kişilik mi ayol?
Yani yüz liralık bir kişilik, yani yüz lira verecek bir kişiye bunu veriyoruz. Şuradan bir kaşık alacağım.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu sefer ben de tadına bakmak istiyorum. Lütfen tadan arkadaşlarımız.
Evet, hepsini bitirmedim. Ben de merak ediyorum. Çok malzeme kalmadı.
Evet yani. Ha, oraya mı koyacağım?
Hemen köşeyi de sildik mi bitiriyoruz. Benimki de tamam. Tabağımızın kenarını sildik.
Şekil olarak birbirlerine benzediler.
Aynen. O zaman Yasemin bu senin.
Evet.
Bu da benim. Afiyet olsun.
Hadi bir an önce tadın da biz de bakalım tadına.
Yapılışlarını izlememeyi o kadar isterdim ki. Önceki jüriler gibi yapılışlarını bilmeden açıyorlar ya, aa diye şaşırıyorlar yani. Gerçekten onu deneyimlemek bile istiyorum şu an.
Evet, ikisinin de görüntüsü birbirine benzer ama Yasemin'inki ben fakirim diye bağırıyor.
Mete bu tabağı çok fakir tabağı söylemesine rağmen bana hiç fakir tabağı gibi gelmedi.
Yasemin kızacak ama pişi rengi genelde böyle biraz açık renk olan direkt böyle kafa öyle algılar. Biraz dışı kadın buduna benzemiş açıkçası. Benim yaptığım kadın buduna da benziyor yani.
Yani o kadar güzeller ki bunun hindisine yürüyen bir tadı var muhtemelen. Tatmak için sabırsızlanıyorum. Bunun tüm tabak deneyimi çok iyi. Hemen başlamak istiyorum. Tık. Bence bazlama Türk mutfağının en şımarık hamur işi. Yani öyle her şeyle gidiyor ki bunu böyle kızartmayla gider, şarküteriyle gider, her şeyle gider bazlama. Croque madama da çok olmuş.
Aa, sos çok ilginç.
Chutney'e ayrı parantez açmak istiyorum. Yani zaten seviyorum böyle Asya olaylarını, Asya mutfağını falan. Ferhat da dedi ki videoda hani daha önce Türk televizyonlarında yapılmadı chutney. Benim de Türkiye sınırları içinde deneyeceğim ilk evde chutney kesinlikle bu tarif olacak.
Acı değil dedi ama.
Hmm. Hmm. Güzel yak. Mete çok abarttın ya. O kadar da fazla yakmıyormuş yani.
Kahvaltı rakamları genelde böyle öğle yemeği, akşam yemeği gibi ister istemez biraz daha altta fiyatlandırıldığı için belli bir tavanda kalmam gerektiğini düşünüyorum. O tavanın en üstüne, yani altmış sekize fiksim, altmış sekiz veririm bu tabağa.
Yani arkadaşlar kahvaltı mantıda olduğu gibi artık her şey pahalı yani. Bir menemen söylüyorsunuz ne kadar? Şimdi bunu da böyle özel bir ürün vesaire falan dendiği zaman ben de buna bir altmış lira veririm açıkçası. altmış altmış beş civarı ama altmış lira veririm.
Birbiriyle uyumlu üç tane malzeme var burada. Maksimum altmış veririm ya.
Dereotu seven insan için bir cennet adeta. Dereotu sevmeyen insan için birkaç kez düşündürür. Ama mesela bunu tam içindeki süzme şahane, çok lezzetli ama bir de hamurun içine mesela parmesan girdiğini düşünüyorum o dereotuyla, o ekmek hamurunun içine tam bir şov olur. Yasemin'i şu konuda takdir ettim. Alışverişinde sadece hindiyle dönünce ne kadar derin olabilir ki dedim ama yani bence hindinin çok diğer şarküteri ürünlerine göre zıt bir tadı olduğunu düşünüyorum. Hindi de görevini yapmış. Yasemin'in fiyatlandırmasında hindiye çok fazla bütçe ayırmasının karşılığını bence kesinlikle almış. Çay severlere çay servisimiz vardır.
Çok teşekkür ederim. Çay çok severim. Buna da çay gidecek gibi hakikaten ha. Aç geldim demiştim yani. Ay çay çok iyi geldi ya.
Afiyet olsun.
Yani içindeki o kıtırlık böyle gözünü kapatınca halam yapardı böyle pişi, böyle ortası delik bir anda salardı. Böyle çok yağlı olurdu halamınki ama kusura bakmasın. Böyle ısırınca ki o pişinin verdiği, hani böyle pişi yaparsın, soğur, sonra kahvaltı edersin, sonra gidersin, dolanırsın, gelirsin. Aa pişi kalmış dersin, yersin ya. O çok sana güzel gelir. Aynen o hissi verdi bana.
on lira için bence inanılmaz başarılı. Ben bayağı beğendim ya. Bu hindi, hindi dokunuşu da çok güzel olmuş. Ben bayağı beğendim ya. Bu sabaha kadar yerim ama hissiyat olarak bana daha fazla ağır geldi. Ama güzel, beğendim. Yerim.
Kahvaltıcıya gittiğimde bunu böyle bir serpme kahvaltının asolisti olarak söylediğim takdirde rahat otuz beş lira veririm diyorum.
Buna da vereceğim fiyat, hani yediğim en pahalı menemen fiyatı nedir diye soracak olursanız kırk lira diyorum. Buna da kırk lira veriyorum.
otuz lira falan veririm. otuz otuz beş, otuz iki lira veririm.
Konsept öyle genelleyici, öyle kucaklayıcı, herkesin sevgilisi bir konsept ki kahvaltı. Yani dediğim gibi ikisinin birbirinden farklı ortamda olduğu dünyada ikisi de çok iyi ama benim burada birazcık Asya aşkım ağır bastı. Sadece chutney'sinden bile diyebilirim ama genel olarak da sunumuyla, her şeyle hoşuma gittiği için ben Ferhat'ınkini seçiyorum.
Ben bana verdiği o ısırırken ki hazzı, tattı, beni böyle ben gibi hissettirdiği için ben Yasemin'in e, tabağını seçiyorum. Bu diyorum.
İkisi de çok güzel hakikaten. Birini seçmek zorunda olduğum için ve kendime de bir bahane üretmek için daha ağır olduğunu söylemiştim zaten. O nedenle Ferhat'ınkini seçiyorum. Fakat ikisi de güzel. İkisini de seçme şansım varsa her ikisini de seçiyorum.
Hmm, güzel olmuş.
Senin, afiyet olsun.
Eline sağlık.
Senin de çok güzel olmuş.
Soğumuştur biraz ama yine de fikir veriyordur değil mi?
Evet, biraz soğuk olmuş.
Gayet, gayet güzel.
Siz afiyetle yaptıklarınızın tadına bakarken ben müsaadenizle söyleyeceklerimi söylüyorum. Biliyorsunuz bir süredir pandemi sonrası kazananı açıklamıyorduk ama bir değişiklik yapalım. Kazananı açıklayalım istedik bu sefer.
Olur, uyar bize.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Buyurun.
Siz ne kadar uzun yemek yiyorsunuz yahu.
Biz öyle biraz alengirliyiz açıkçası.
Çok e, inceleyip sık mı dokuyorsunuz yoksa yemeğin mi keyfini çıkartıyorsunuz?
Biz tadan arkadaşların tercihi bugün, misafirlerimiz de geldi.
Hmm.
Tadan arkadaşlarımızın tercihi Ferhat'ın tabağı oldu.
Ya.
Tebrikler Ferhat, tebrik etmem gerekiyorsa.
Güzel tercih.
Ben
Umarız,
Tebrik ederim.
teşekkürler ama Yasemin gibi bayağı güzel. Ben çok beğendim.
umarım sevgili izleyicilerimize faydalı bir içerik üretmişizdir, değil mi?
Umarız.
Umarız. Ama beğenmeden önce mutlaka abone olmayı unutmayın. Çünkü hala bu izleyenler arasında abone olmayanlar var biliyoruz. Abone olalım. O zaman bir sonraki Kaç Olsa Yersinler'de görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bakalım hangi tarifleri yapacağız. Hoşça kalın.
Bakalım. Haydi bay bay. Gel bakayım sen de buraya. Hı, gel beraber yiyelim.
Gel kız.